Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Necromancer Story serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar. Normalde benim bu videoyu şu an değil de bir hafta önce çekmiş olmam gerekiyordu arkadaşlar. Yani benim şu an 10. değil de 11. Bu video 10. bölüm olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Yani 10. değil de 11. videosunu çekiyor olmam lazım arkadaşlar ama bildiğiniz üzere unutmuştum arkadaşlar. Necromancer Story'nin 9. videosunu çektikten sonra 10. videosunu çekmeyi unutmuşum. Yani unuttum arkadaşlar. Onun direkt Into the Dead 2'ye geçtim arkadaşlar. Onun videosunu çekmişim. Gerçekten kusura bakmayın, unutmuşuz yani bu seriyi yani harbiden ya ilk kez yani normalde önce de hiç böyle unutkanlık, hiç böyle unutma yani hiç yaşamamıştım ama arkadaşlar demek ki olabiliyormuş yani. Neyse arkadaşlar, bugün Necromancer Story'mize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız ikinci macerayı bitirmiştik ve artık ruh formundaydık. Yani hani böyle kendi karakterimizi değil de karakterimizin şey yaptı. İlk mesela dirilttiği kişiyi kontrol ediyorduk. Şimdi yetenek puanımız 5 tane yetenek puanı varmış arkadaşlar. Ölü diriltme var. Bu bizim için iyi. Bu da genel olarak ama daha fazla diriltmeye mi versem? Daha fazla diriltme diyelim arkadaşlar. Daha fazla canla diriltme pardon. Şimdi birazcık da sandık açalım. Bundan bir şey çıkmadı. Bundan bir şey çıkmadı. Evet böyle. Yok ya. 3 HP saldırı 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 yok. Öyle çok da iyi değilmiş. Hop en sona güzel bir şey, direkt bunu takabiliriz. Yani bayağı şeyden ben biraz bölüm ilerlettim arkadaşlar. Yani normalde birinci bölümdeydik. 5. bölüme kadar gittim arkadaşlar. Unutmuşuz madem. Ve dün de arkadaşlar Stick Battle 2021'in videosunu çekemedim. Allah belanı zaten. Oğlum bu nedir? Evet böyle de sıkıntı şeyler olabiliyor arkadaşlar. Aynı şekilde. İpucu diye patron en yakın düşmana odaklanır. Ölü çağıranı koru. Aynen abi. Ölü çağıranı korumamız zaten buradaki asıl. Kanka. Ama bunlar insaflı saldırmıyor. Bir dakika dur dur, alırız biz bunu. Tamamdır. Güzel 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 güzel. Stick Battle 2020'nin videosu bundan sonra gelecek arkadaşlar. Dün çekemedim arkadaşlar. İlk patronu yendin. Patron yeteneğini özümsedin. Şimdi öfke yeteneğini kullanabilirsin. Hala devam etmen gereken uzun bir yolculuk var. Şans ve kader senin yanında olsun diyor. Ve aslında çok uzun bir yolculuk yok yani. Açıkçası söylemek gerekirse. Ya zaten bak burada bitti. Mezar taşları. Orkoyu gerine geçirmiş insanlı ve karanlık. Burayı da bitirdiğimiz arkadaşlar. Oyunu tamamen bitirmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi girelim abi, neler diyor. Şimdi 28 HP veren bir şey varmış. HP yenileme, ha garanti zaten. Evet evet. Garanti zaten. Ekstra karizma veriyor bir de bu böyle bir güzelliği var.
Ve arkadaşlar evet, leziz iksirimizi yükseltebiliyormuşuz arkadaşlar. Direkt yükselttim. Aslında infak değil biliyor musunuz? İnfak da yükseltebilirim ama iksirin etkisi gazla bunu buzu değiştiremem zaten. Buz çok önemli. O yüzden ondan sonra arkadaşlar Stick Battle 2020'nin videosu gelecek. Oba. Hop. Olmadı. Olmadı. Evet, şu anda bir zombiyiz arkadaşlar. Zombiyi kontrol ediyoruz. Böyle çirkin bir yaratığı kontrol ediyoruz. Ama sağlık olsun. Evet, dün de akşam Shadow Fight 2'nin videosunu çektim bildiğiniz üzere. Zaten hafta sonu Shadow Fight 2 geldi full. Bayağı iyiydi yani. Onda da bayağı o videoları da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Linux'e dövüştük. Linux'i alt ettik arkadaşlar. Yani suikastçıların lideri. Linux'i ninjaların lideri de diyebiliriz. Yendik arkadaşlar ve gizli patika. Yani ikinci bölüme geçtik. Bayağı iyi oldu yani. Abicim gelir misin? Tutulma falan oldu arkadaşlar. Tutulmada şey demiş de oyun bildiğiniz üzere. Tutulmada bir boss'la kapışıp onu yenerseniz, onu yenersek yani. Allah, bu arada öldük. Şunu alalım. Şunun sopası vardı. Yenersek onun silahını direkt ücretsiz bir şekilde veriyor. Normalde hani şeydi ya. Linux yendiğimizde hani silahını bize parayla satıyordu ya. İşte onda öyle değil. Beleş. Ama yenmemiz gerekiyor işte. Beleş ama onun da bir bedeli var tabii. Ama yenerim diye düşünüyorum yani. Ama hani tabii tutulma da daha zor dediydi ve zaten Linux'in normalde hani bize öğretici şeyi de vardı ya, hani en zayıf çırağım, en zayıf koruyu hani koruması vardı ya, ilk koruması, ismini şimdi unuttum. O şey ılgın yani hani imkansızın bir düşü. Yani ilk koruması normalde hani oyunun başında direkt basit bir şekilde yenebiliyorken orada hani 3 kat, 4 kat, hatta 5 kat zorlaştırılmışlar gibi geliyor. Ama yeneriz. Kan biçiciyi alacağım arkadaşlar. Kan biçiciyi zaten bir üzere alacağım. Allah. Kan biçiciyi alacağım yani. Hani o kesin yani. O garanti alacağım yani. Evet. Şimdi iksirlerimizi toplayalım. Bazı arkadaşlarımız alma demiş. Daha ileriki silahları saklayın demişler de. Arkadaşlar zaten hani ileriki silahlar hani zaten ilerlediğimiz zamanlar, yani ilerleyen zamanlar değiştiririz. Ama ben kan biçinin tadına bakmak istiyorum yani. Hani böyle şekli şemali çok havalı bir şey. Yani bakmak istiyorum yani, merak etmeyin. Ha şey diyorlar tabii, arkadaşlarımızın da tabii bu şey söylemiyor. Hani böyle kötü amaçlı söylemiyor. Hani zorlamayayım diye oyunda söylüyorlar ama bir şey olmaz. Hani. Evet, bu arada hala iki adam çağıramıyoruz abi. Kendimle beraber iki adam çağıramıyoruz. Olsun. Zaten ilerleyen zamanlarda arkadaşlar dediğim gibi yani kan biçicinin hani böyle baktık güçsüzleşmeye başlıyor artık, yani çok güçlü vurmamaya başlıyor. Değiştiririz yani hani.
Ki değiştireceğiz diye düşünüyorum. Oyunda çünkü bayağı çeşitlilik olduğu için, bayağı silah olduğu için hani kan biçiciyle sadece kalmayız yani. Hani illakine silah değiştiririz diye düşünüyorum. Ama kan biçiciyle bayağı da gitmeyi düşünüyorum. Bir tane arkadaşımız da şey yazmıştı ise, hatta birkaç arkadaşımız. Level atladıkça, seviye atladıkça mesela kan biçicinin hasarı düşüyormuş. Ama yani en kötü şey yaparım. Yani altın yükseltiriz. Altınla vererek, altın vererek seviyesini yükselterek hasarını arttırırız yani. Ve boss'a geldik. Evet. O beni dövüyor. Bizimki onu dövüyor. Pıs, bu nasıl savaştı Allah aşkına? Hop. Kendim gene dirilttim. Bu ne abi? Koruyucu kalkan değil mi? Kendiliğinden canı dolan. Her 10 saniyede %4 canı diyor herhalde. Öyle bir şeydi. Hadi bakalım. Şimdi hemen bakalım abi. Eşya düşürme şansı. Hasat zamanı. Ha bu pardon. Bu farklıymış. Buydu değil mi? Kırılmaz kalkan. Ama 10 saniyede %4. Evet doğru biliyormuşum. Evet. Gereken bir yükseltme yok. Ve bayağı lootumuz varmış ama yani. O da ayrı parantez abi. Yok sopa daha iyi. Zırh varmış. Zırhımızı değiştirebiliriz. Bir saldırı bir saldırı. Değiştir ya. Zaten işte ilk başta çok da düşünmeye gerek yok. Sonradan düşünmemiz gerekecek. Bayağı karizma veriyormuş 14 MP. Ya 2.14. Ha şimdi iki adam çağırabiliyoruz galiba. Evet bunu direkt takalım zaten. Aa daha da iyisi varmış bizde. Tamam. YP yenileme. Aa, dursun şimdilik. Büyücünün başlığı ne yapalım abi? BP yenileme 20 MP. Tak hadi ne yapayım? Bunu direkt tak zaten. Bunu da direkt tak zaten. Çok iyi. Hadi bir tanecik sandık açacağım ama. Ohoho. Ama tamam. Hadi taktım ya valla. Çok da iyi bir kılıç, çok da fark yaratan bir kılıç gelmedi. Yani sopayla da dursaydım olurdu aslında. Hop. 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 Aynen öyle. İki adam çağırabiliyoruz. Çok güzel. Aslında ben şu kalkanlı adama dönüşseydim. Kalkanlı adamlara dönüşmesi çok önemli arkadaşlar bu modda. Neden diye soracak olursanız çünkü hani adamı korumanız lazım. Yani 3. macerada Necromancer'ı korumanız gerekiyor. O yüzden kendinizi de feda etmek gerekiyor. Önüne atılmak gerekiyor yani bloklayarak falan. O yüzden aslında benim kalkanlıya dönüşmem lazım abi. Ama neyse gittiği yere kadar gidelim. Vur abi. Ben vurmayayım biliyorum ama. Serilerimiz bayağı iyi gidiyor arkadaşlar. Yani hani Necromancer Story bitecek zaten. Necromancer Story'nin yerine Kar Ayaz Kar 3'e başlamayı düşünüyorum. Zaten Plants vs. Zombies 1 bittiği gibi 2'ye başlayacağız bildiğiniz üzere. Ondan sonra ne vardı? Into the Dead 2 daha yeni başladık. Shadow Fight 2 ile Into the Dead daha iyi bitmez de.
Böyle arada sırada mesela yan seri aynı Stick Battle 2021 gibi hani böyle günde mesela hani ikinci video olarak her gün gelecek böyle yan seriler de var aklımda. Yani böyle baya baya şey var yani kalan için. Yani baya çeşitlilik var arkadaşlar, merak etmeyin. Baya oyun var aklımda. Allahu Ekber. O adamın şimdi değiştik böyle arkadan önden. Hop gel gel gel. Abi olmadı. Yemedi yemedi. Tamam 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 tamam. Ben kaçıyorum. Nasıl ya? Burada şey yok mu? Ama kötü oldu ama. Neyse. Baksana abi. Kalkan olmadığında düşüyorum yere. Adamın önüne atlayıp aslında kalkan açabilirim. Kalkanım olsa ama kalkan yok işte. Neyse. Anca böyle çekiyorum üstüme. Böyle tekme atıyorum. Vurun abi. Ağzına ağzına vurun. Aha adam ayağa kalktı ya. Bayağı iyi. Bu bölümde mezar taşlarını bitirebiliriz. Bakalım, bakacağız yani. Ama dediğim gibi bölümde bayağı zorlaşmaya başladı. Hatta ben video dışında bu Goblin köyünü yani ilk haritanın birinci bölümden 5. bölüme gelmek için herhalde bir tane bölümde 4. bölümdeydi herhalde. Aynen 4. bölümde şey kullandım. Cevher kullandım. Öldürdüler beni yani. O derece. Şimdi de hatta kullanabiliriz yani. Böyle bakıyorum da Necromancer canı bayağı azalmış. Kötü oldu. Evet şu infak iyi oldu aslında. İksirlerin etkisini arttırıyor. Abi bak şurada geride kalkanlı olması lazım değil mi? Yani evet bir zahmet kalkanlı olsun abi. Kalkan çok önemli. Abi benim adama vurmayın. Bak benim adama vurmayın. Benim adama vurmayın. Hop. İksir iç, iksir, iksir, iksir. Biz bunu hallederiz. Tamam, MP'yi de iç. Umarım şimdi boss'tur. Boss abi, boss'u direkt basıyoruz. Tamam. Ya tamam tamam tamam. Öfkeyi bu sefer bayağı iyi kullandık. Bazen öfke mesela hiçbir işe yaramayabiliyor. Daha demin hatta şey oldu. Öfkeye bastık bizim adama. Bizim adam öfkesiyle beraber bir tane adam kalkanı böyle çekmiş. Bizim adam öfkeyle sürekli ona vurdu. Yani öyle de boş boşuna gidebiliyor arkadaş öfke tamamıyla. Hadi bir tane daha öfke vereyim de hızlı hızlı yürü. Koşmuyor da. Kendi kontrol ederken. Lanetliler yarısı da lanetliymiş topladığımızın ya. Aa bunu zaten direkt her türlü alıyoruz. Bu farksız, bu farksız, bu. Tamamdır. Sembollerden bir şey var mı? Yok. Hızlı bir şekilde bölümümüze girebiliriz.
Gelin abi. Hop gerçi aynen artık kalkanlıyız. O da bayağı. Hop şunu diriltelim. Allahu Ekber. Aa! Abi abi. Vuramadım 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 vuramadım. Bu arada arkadaşlar bilgisayardan Allahu Ekber. Stick Legacy'ye bildiğinizde mod menü indirdiğimi söylemiştim. Dünkü Shadow Fight 2'nin videosunda. Oynadım böyle hani böyle 1-2 saat boyunca oynadım. Bayağı zevkli oldu yani. Bayağı zevkli oluyor yani. Hani böyle karşıdan istediğiniz adamı çağırttırabiliyorsunuz. Kendinizden istediğiniz adamı çağırttırabiliyorsunuz. Ya ben şeyi çok seviyorum. Dead Guy'ı çağırabiliyorsunuz. Final Boss çağırabiliyorsunuz. Böyle hani Dead Guy ve Final Boss çağırmak bayağı, bayağı iyi. Ama ben şunu fark ettim. Mod menü indirdiğimizde aynı zamanda elmasımız sınırsız oluyor arkadaşlar. Ve hatta bir tane şey aldığınızda bir tane mesela örnek veriyorum, atıyorum kafadan bir tane mesela elit birlik aldığınız diyelim, bir tane tıkladığınızda 1000 tane veriyor. Yani hani öyle bir şey var. Mod menüyü direkt indirmeyi düşünüyorum ama şimdi elmas hileli oluyor. Bu arada çok aptal bir şekilde öldüm ya. İndirmeyi düşünüyorum ama elmasım da bir yandan hileli olacak. Öyle de olmasını istemiyorum ama gerekse artık elmasımız hileli olacak arkadaşlar. Neden? Yani zaten bu zamana kadar hilesiz bir şekilde şey olduğu için hani Stick War Legacy'de oynadığım için ben mecburen belki de bu saatten sonra şey de yapabilirim hani. Hileli bir şekilde oynayabilirim. Ama bilmiyorum hani böyle mod menüyü ben hilesiz de kurmak istiyorum tabii ama bakacağım yani, daha durumu daha hemen biraz daha zaten araştıracağım, ondan sonra videosunu çekeceğim iyice araştırdıktan sonra. Ben şey yazmanızı istemiştim yorumlarda. Kimse yazmamış. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, eğer bu mesela Stick War Legacy mod menü ile ilgili bilginiz varsa söyleyin. Yani mesela örnek veriyorum. Ben bu Stick War Legacy'nin şu an zaten bendeki Stick War Legacy son sürüm. Mod menü indirdim diyelim. Mesela mod menü indirdim diyelim. Stick War Legacy güncelleme geldiğinde Stick War Legacy güncellememde bir sıkıntı, bir engel oluyor mu, yoksa kendisi mi direkt mesela Stick War Legacy güncellediğimiz gibi direkt kendisi de hani oyunda hani kalmaya devam ediyor. Bir sıkıntı yaratmadan hani direkt oyunu güncelleyip oynayabiliyor musunuz, hala devam edebiliyor musunuz? Onu yorumlara yazın, eğer sıkıntı çıkarıyorsa hiç yapmam yani. Neden? Çünkü uğraşamam yani. Hani bir şey yapalım derken iyice batmayalım. Zaten dünkü Shadow Fight 2'nin videosunu da söylemiştim. Onu yazarsanız çok sevinirim yani. Size yorumlarınıza göre hareket edeceğim. Eğer sıkıntı çıkarıyorsa yapacak bir şey yok. Bak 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 bak, Allah'ım Allah'ım, şu daha iyiymiş. Görüyorsunuz değil mi adamın nasıl bir terbiyesizlik yaptığını ya? Yok böyle bir şey yani. Abi öfkeyi basalım diyecektim. Boss geldi. Abi.
Abi lütfen alın. Alırlar ya. Bence bizimkiler alır alır. İksiri alsaydım beni diriltseydin iyiydi ama ben vuramıyorum ki, bakın böyle. Saf gibi kalıyorum böyle. Beni hiç hissetmiyorlar bile. Evet, bizimkilerin arkadaşlar amansız dövüşünü şu an izliyoruz. Abi al lütfen. Ya bizim adam harbi aptal bu arada ya. Ne yapayım, dirilteyim. Ya arkadaşım MP'yi alsan yerden beni diriltsen zaten almıştık yani. Boşuna 30 elmasım gitti. Bak tamamen boşu boşuna ama böyle olmaz bak. Hani böyle gerekli yerlerde kullanırım zaten, ondan çekinmem. Gerektiği yerlerde feda olsun elmasım ama böyle boş yerlerde de kullandırtma. Neyse oyunun sonlarına geldiğimiz için çok da yani öyle takmıyorum kafama. Oyunun sonlarına geliyoruz artık arkadaşlar. Oyunun artık bitiriyoruz yani, o da bayağı iyi olacak yani hani. Bayağı güzel olacak. Şimdi savunma veriyormuş, HP yenileme veriyormuş. Savunma veriyormuş, HP yenileme veriyormuş. Yok abi, HP yenileme kalsın. HP yenileme kalsın. Çünkü yenilemesi de önemli yani. Yenileme çok yavaş yenileyince de çok büyük sıkıntılar olabiliyor. İyi tamam. Yetenek puanı herhalde şeyden, her bir bölüm bitirdiğimizde bir tane yetenek puanı veriyor. Ben öyle biliyorum. Ama öyle de olmayabilir yani. Farklı bir şey sistemde olabilir. Onu tam bilmiyorum mesela bak. Hop. Bunu direkt kendi safımıza çekelim arkadaşlar. Ay, bu alışkanlık. Ben almaya çalışıyorum yere düşenlere. Alışkanlık işte, ne yapalım. Güzel. Devam edelim. Hop. Vur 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 vur. Hop. Çok güzel. Çok güzel. Aa, bak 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 bak. Hala çakallık yapacağım diye uğraşıyor ya. Bak bana vurma, vurma işte. Bana vurma. Bana vurma. Gördünüz değil mi? Gözümün önünde iki de kalkanı bastı ya. Yok böyle bir şey. Hop, öyle bir şey yok. O zaman ben de size direkt tekmeye çakarım. Tamam tamam, bizim adam fullendi. Bizim adamda sıkıntı yoksa hiç sıkıntı yok demektir. Hop. Tamam abi, şeyi düşürdük. Yüksek seviyeli olanı düşürdük. Bana vursaydınız iyiydi. Bir taneniz vursa ben şu kalkanı dönüşseydim iyiydi. Hop. Şuradan çektim abi adamı. Koş. Koş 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 hop. Tamam, bizimkiler halletmiş bile. Helal olsun be. Yürüyün be aslanlarım be. Bundan sonra son bölümü de oynarız ya mezar taşlarının. Her bölümde bir harita bitirsek zaten. 3 bölümde biter o zaman. 3 bölüm. Arkadaşlar son 3 veya 4 bölüm falan yani. Son 3 bölümdür yani. 5 olmaz yani. Ya 3 veya ya da 4 yani. Bayağı az kaldı. Ah, hayır hayır dur. Konsol. Bak konsol işlememezlik yapma. Konsol işlememezlik yapma.
Yapma. Beni yere düşürmeyeydiniz iyiydi. Tamam abi, iksirini iç, iksirini iç sen. Paşa paşa iksirini sen iç. Hop, çok güzel, tamam. Siz o alttakini herhalde halledersiniz artık değil mi? Ben burada iki kişiyle uğraşıyorum çünkü yani. Hop ve boom. Tamam tamam, bizim adam fullendi gene. Hop, çok güzel abi, kaldırma yerden. Kaldırma yerden iyiydi. Neyse sıkıntı yok, gene yere düşürüz. Bize zaten tekme bol. Sürekli tekme atıyoruz baksana. 2,5 saniyede tekme doluyordu aynen. Ah be, tekmeye boşa salladım. Hemen kendimi uyandırmam lazım. Hop bam. Yalnız diğer dirilttiğimiz adamın canı bayağı azalmıştı ama onu da değiştiririz. Aa! Boss gelmiş. Beni dövüyorlar, beni dövüyorlar, beni dövdüler. Abi hepiniz Necromancer'a yüklenmeyin bak. Hepiniz Necromancer'a bak yüklenmeyin. Bozuşuruz vallahi, büyük bozuşuruz. Bak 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 bak. Son anda, yemin ederim son anda. Arkadaşlar garanti biz, ben dedim kesin elmas gene kullandıracak. Abi son anda oradan boss'a vurdu var ya. Bir salise geç şey yapsaydı öne adamlar geçecekti. Şey elmas kullandırtacaktı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi abi normalleri satalım. Nadir diyor. Abi savunma veriyormuş. HP çalma. Ama bunun da diğer özellikleri iyiymiş. HP çalma, MP yenileme. Ya bunu sat zaten. Deri zırh. Aa, tam giy. Giy abi giy. HP yenileme, MP yenileme, saldırı. Dursun ya, bu da dursun, ne yapayım. Aynı kalkanı vermiş be. Yo, HP yenileme, MP yenileme. MP yenileme mi, HP yenileme mi, MP yenileme olsun. MP biraz daha böyle çünkü zor yenileniyor diyebilirim ben. Zor yenileniyor. Abi bu zaten burada direkt yapabileceğim bir şey yok. Bir tanesini öldürecek, ben de ona dönüşeceğim yani onun içine gireceğim. Ama beni şey yapıyor muydu? Bak onu hatırlamıyorum. Bu kölelere tekrar kendini çekiyor ya. Aa vallahi yapıyor. Abi o zaman ben kendimi köle şey yapmayayım. Abi diğer türlü Vur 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 hop. Son anda da kalkanı kırıldı. Kalkanı kırılmasaydı zor öldürürdü kendisi başına. Ölülerin kralını yendin. Patronun yeteneklerini özümsedin. Şimdi ruh kontrol etmene yeteneğini kullanabilirsin. Yaşayan yaratıklar emirlerine uyacak. Yeteneğini kullan ve nasıl çalıştığını öğren. Evet. Bunda adamı öldürmeden, düşmanı öldürmeden kendi safımıza çekme yeteneği bildiğiniz üzere. Tamam arkadaşlar, kılıç düşmüş, saldırı veriyormuş, HP çalma, 4 HP, aynen direkt tak 4 HP giderse gitsin. Tamam arkadaşlar, o zaman bu videodan bu kadar olsun. Oho, bir sandık açın dedim, iki kat daha güzel bir şey çıktı. Tamam abi. Ben zirvede bırakmak istiyorum ama kaşındım. Aa, bu da iyi. MP yenileme tamam. Bir tane MP yenileme giderse bir şey olmaz. Tamam arkadaşlar, tam bu son açtığımız iki sandıktan güzel şeyler çıktı arkadaşlar ve 57 XP yok, level 44'müşüz pardon, level 57 ya da 60'tı maksimum herhalde, öyle bir şeydi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videodan bu kadar. Bu videomuzda arkadaşlar 3. macera ilerledik arkadaşlar. Goblin köyünün bosslarını yendik. Mezar taşını bu bölümde tamamen bitirdik ve 3. bölüm Ork köyüne geçtik arkadaşlar. Diğer bölümde de Ork köyünü, yani yarınki videoda Ork köyünü ele geçiririz. Sonra gelecek diğer iki videoda ele geçirmiş insanları ve karanlık topluluğu bitirip oyunu bitiririz diye düşünüyorum. Benim plan doğrultusunda böyle. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz tabii video like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Şimdi hadi bakalım, bay bay.